Roma altyapısını şampiyon yaptı, küme düşmek üzere olan St. Pölten'i yenilmez bir takıma dönüştürdü. Tüm bu başarılar yerli ve milli teknik direktörümüz Tuğberk Tanrıvermiş'e ait. Kayseri Erciyesspor ve Denizlispor sonrası 24 yaşında Prandelli döneminde Galatasaray'da analist olarak görev aldı. 2016'da Galatasaray U14'ü şampiyon yaptıktan sonra A takım antrenör ekibine katıldı. Roma U15'i şampiyon yaptı. Spezia U19'un ardından Roma'ya U18'de döndü. İtalyanca motivasyon konuşmaları ve taktikleriyle dikkat çekti. U18 liginde bir yıl yarı final, bir yıl final yaşattı. Avusturya 2. Lig ekiplerinden St. Pölten 9 maçta topladığı 9 puanla küme düşmek üzereydi. Tuğberk Hoca'ya teklif gitti. Yenilme serüveni 7 maçta toplanan 16 puanla sona erdi. Takım değil düşme potasında kalmak, yükselme hattına yaklaştı. 35 yaşındaki Tuğberk Hoca İngilizce, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca ve Almanca konuşabiliyor. Adım adım ilerlediği kariyer yolculuğunda Türkiye'yi elit seviyelerde temsil edeceğe benziyor.